Merhaba, bugün sizlere Nardaniye Hanım masalını anlatacağım. İbiş ile Memiş, topal eşeğe binememiş. İbiş çıkmış bayıra, Memiş inmiş çayıra. Eşek sermiş postu hasıra. Tam uykuya dalarken, gelecek üzerine ham hayaller kurarken kurt dayanmış kapıya. Eşek bağır bağır bağırmış, İmdat diye çağırmış. İbiş ile Memiş, biri işitmiş, biri işitmemiş. Şu gelen İbiş mi, Memiş mi? Şimdi siz söyleyin, kurt eşeği yemiş mi, yememiş mi? Neyse artık. Eşek yata dursun hasırda, İbiş ile Memiş çit sürsün bayırda. Biz başlayalım masalımıza. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Şırıl şırıl ırmakların aktığı, lalelerin, nergizlerin, sümbüllerin açtığı bir bahçede iki katlı cumbalı evde yaşarmış Nardaniye Hanım'la babası. Nardaniye Hanım aydan arı, sudan duru, ayın on dördü gibi güzel bir kızmış. Nardaniye babasıyla birlikte yaşarmış. Çünkü çok küçük yaşta annesini kaybetmiş. Babası günlerden bir gün hem kızına analık etsin hem de kendisine eş olsun diye evlenmeye karar vermiş. Fikrini Nardaniye'ye açmış. Nardaniye aklına ilk dikiş hocası gelmiş. Hem Nardaniye'yi sever hem de çok güzel bir kadınmış. Allah için öyle güzel bir kadınmış ki güzelliği dillere destan olmuş. Babacığım, onunla evlenebilirsin demiş Nardaniye. Adamcağız bakmış kızı bu duruma razı, hocasını da seviyor, tamam demiş, kabul etmiş. Evlenmişler. Günler geceleri, geceler günleri kovalamış. Aradan altı ay geçmiş. Analık Nardaniye'yi kıskanmaya başlamış. Çünkü artık dilden dile güzelliği konuşulan Nardaniye'ymiş. Nardaniye'nin aydan arı, sudan duru güzelliği dillere destan olmuş. Analık istiyormuş ki kendisi konuşulsun, kendisi anılsın. Hemen bir plan yapmış. Nardaniye'den kurtulmam lazım. Ne yapıp ne edip bu kızdan kurtulmalıyım diye düşünmüş.
Ertesi akşam evde otururlarken "Bey" demiş. Nardaniye'nin arkadaşları ormanda gezintiye gidecekler. Nardaniye evde sıkıldı. O da gitsin. Hem arkadaşlarını görür hem de biraz hava almış olur demiş. Adamın aklına bu fikir yatmış. Olur demiş. Nardaniye için de bir değişiklik olur. Hem arkadaşlarını görür hem de hava almış olur kızım diye düşünmüş. Ertesi gün Nardaniye o zarif güzelliğiyle bembeyaz atına binip ormanın derinliklerine doğru sevinç içerisinde yol almış. Nardaniye Hanım ormana geldiğinde şu ırmağın kenarındadırlar, şu tepenin yamacındadırlar diye diye arkadaşlarını aramış. Aramış ama bulamamış. Hava kararmaya başlamış. Artık gece olmuş. Kurtlar ulumaya, baykuşlar ötmeye başlamış. Nardaniye korkmaya başlamış. O kadar korkmuş, o kadar korkmuş ki artık ağlıyormuş. Öyle ağlamış, öyle ağlamış ki Nardaniye, kurtlar susmuş sesinden. Tam o sırada kanatları ipek gibi olan, altın gibi ışıl ışıl bir kuş belirmiş Nardaniye'nin yanında. Kuş gitmiş, Nardaniye gitmiş. Kuş gitmiş, Nardaniye gitmiş. Sonunda bir mağaranın kapısına gelmişler. Kuş göründüğü gibi ortadan kaybolmuş. Nardaniye kapıya kulak vermiş. Dinlemiş içeriği. İçeride adam sesleri geliyor. Hmm, bunlar kırk haramiler olsa gerek. Babam hep bahsederdi diye düşünmüş. Dönüp ormana bir bakmış. Karanlık. Yırtıcı hayvanlar var. E, kurda kuşa yem olmak da var. Sonra dönüp mağaranın kapısına bakmış. Belki bana bir döşek verirler düşüncesiyle mağaranın kapısını çalmış. Kırk haramilerden biri açmış kapıyı. Bir de ne görsün? Karşısında aydan arı, sudan duru bir güzellikle Nardaniye Hanım. Hey, senin ne işin var burada? Gecenin bu vakti sen buraya nasıl geldin? Diye sormuş. Nardaniye hem ağlamış hem de başından geçenleri anlatmış. Adam sen bir dur hele deyip hemen kırk haramilerin yanına gitmiş. Konuşmuşlar. Yıllardır sıcak bir çorbaya hasretiz. Ee, bir de kız kardeşimiz olsun isterdik. O bize hem kardeşlik yapar hem de bize sıcak çorba pişirir diye düşünerek Nardaniye'yi yanlarına kabul etmişler. Nardaniye onlarla yaşaya dursun. Biz babadan haber edelim.
Eve Nardaniye dönmeyince babası çok üzülmüş. Atlamış atına, varmış ormana. Dağ, tepe, bayır, ağaç, taş bırakmamış ormanda bakmadık. Her yerde Nardaniye'yi aramış ama bir iz bulamamış. Çok üzülmüş. İki gözü iki çeşme evine geri dönmüş. Analık bu duruma üzüldüğünü söylese de içten içe çok seviniyormuş. Oh, kurtuldum Nardaniye'den diye düşünmüş. Bu düşünceyle ayın on dördü çıkmış bahçeye. Seslenmiş aya. Ay, ay, söyle bana, sen mi güzel, ben mi güzel? Ay cevap vermiş kadına, ne sen güzel, ne ben güzel. İlle de Nardaniye Hanım güzel. Kadın çok sinirlenmiş. Nasıl olur demiş, bunca zamandır bu kız ormanda nasıl sağ kalabilir? O kadar deliye dönmüş ki hemen bir plan yapmış. Ertesi gün Nardaniye'nin babası evden işe gider gitmez bir sepet dolusu meyveyi almış, binmiş küpüne. Doğru Nardaniye'nin yaşadığı mağaranın kapısında almış soluğu. Çalmış kapıyı. Nardaniye kapıyı açmış. Karşısında elinde bir sepet dolusu kirazla bir tane yaşlı kadın. Nardaniye tanıyamamış kim olduğunu. Yaşlı kadın Nardaniye'ye, aydan arı, sudan duru kızım, kiraz satarım almaz mısın diye sormuş. Nardaniye kirazı sepetiyle almış. Yaşlı kadın da oradan uzaklaşmış. Nardaniye oturmuş bahçeye. Yanında serçe kuşları. Nardaniye kuşları çok severmiş. Onları besler, onlarla konuşur, söyleşirmiş. Kuşlar yanında. Nardaniye elini bir kiraza atmış. Kuş yemiş o kirazı. Nardaniye elini bir kiraza daha atmış. O kirazı da bir kuş yemiş. Nardaniye tekrar elini bir kiraza atmış. O kirazı da kuş yemiş. Böyle böyle kırk kuş kırk kirazı yemişler. Kirazı yiyen kuşlar pıtır pıtır tek tek düşüp orada ölmüşler. Nardaniye çok üzülmüş. Öyle üzülmüş ki kuşlarını almış, tek tek onları gömmüş. Nardaniye o gün üzüntüsünden yemek yapamamış. Akşam olup abileri eve geldiğinde Nardaniye'nin bu halini görünce sormuşlar. Neyin var senin? Ne oldu? Nardaniye cevap vermiş. Başından bütün geçenleri tek tek anlatmış. Abileri Nardaniye'ye birazcık kızmışlar. Sakın bir daha hiç kimseye kapıyı açma, kimseden de bir şey alıp yemeye kalkışma diye tembihlemişler. Nardaniye onlara hak vererek söz vermiş.
Onlar orada dura dursunlar. Analık ne mi yapıyor? Analık arada geçen bir aylık zaman içerisinde ayın on dördünü bekliyor. Ayın on dördü geldiğinde analık çıkmış tekrar bahçeye. Seslenmiş aya. Ay ay söyle bana, sen mi güzel ben mi güzel? Ay cevap vermiş kadına. Ne sen güzel ne ben güzel. İlle de Nardaniye Hanım güzel. Kadın bunu duyunca sinirinden küplere binmiş. Kırmış küpün birini. Nasıl olur demiş. Bir sepet dolusu kiraz yedi. Nasıl sağ kalabilir deyip hemen tekrar plan yapmış. Almış bir tane narı, binmiş küpüne, çıkmış yola. Nardaniye narı çok severmiş. Rahmetli anacığı da çok severmiş narı. O yüzden adını Nardaniye koymuş. Nardaniye kapıyı açmış. Karşısında yaşlı bir kadın. Narı vermiş. O da almış. Geçmiş bahçesine, narı bir güzel soymuş. Narı ağzına atmış, nar boğazına takılmış. Diğer narlar oraya saçılmış. Nardaniye oraca düşmüş. Akşam olup abileri geldiğinde bir de ne görsünler, Nardaniye yerde yatıyor. Çok üzülmüşler. Ne yapacaklarını bilememişler. Altından bir kutu yapalım demişler. Altından bir kutu yapıp Nardaniye'yi içine koymuşlar. Nereye giderlerse Nardaniye'yi yanlarında taşımışlar. Günlerden bir gün padişahın oğlu bunlara bakmış, seslenmiş. Hey siz, omuzunuzda bir kutu, oradan oraya, oradan oraya kaç seferdir görüyorum. Nereye gidiyorsunuz? Biz kırk adamız, bu da bizim bacımız demiş kırk haramilerin başı. Başlarından geçen olup biten her şeyi anlatmışlar. Şehzade bu böyle olmaz demiş. Siz bacınızı kutusuyla bana verin. Ben ona sarayda bakarım, muhafaza ederim. Siz de görmek istediğiniz zaman gelir, onu görürsünüz demiş. Kırk haramiler aralarında konuşmuşlar. Doğru, doğru söylüyor demişler şehzade için. O sarayda muhafaza eder. Biz de istediğimiz zaman gider görürüz deyip altın kutuyu şehzadeye vermişler. Şehzade kutuyu getirmiş saraya. İçten içe merak ediyormuş. Kutuyu açsam, baksam diye. Ama bir taraftan da korkuyormuş açıp bakmaya. Fakat bir gün merakına yenik düşmüş. Kutuyu açmış. Bir de ne görsün? Aydan arı, sudan duru, ayın on dördü gibi yatıyor Nardaniye. Şehzade aşık olmuş Nardaniye'ye, sevdalanmış, aşkından yemeden içmeden kesilmiş, hastalanmış.
Sarayın hekimleri gelmişler şehzadeyi iyileştirmek için. Bu sırada kutudan atan Nardaniye'yi görmüşler. Bu kıza ne oldu deyip bakalım demişler. Nardaniye'yi şöyle bir kaldırmışlar ki ağzından nar tanesi pıt deyip çıkıvermiş. Nardaniye kendine gelmiş. Şehzadeyi gören Nardaniye o da ona sevdalanmış. Evlenmeye karar vermişler. Haber salmışlar kırk haramilere ve Nardaniye'nin babasına. Sevine sevine saraya gelmişler. Kırk gün kırk gece düğün etmişler. Analığa ne mi oldu? E, onu da çağırmışlar. Sormuşlar ona, kırk katır mı, kırk satır mı? Aman şehzadem demiş analık. Kırk satır düşman başına. Siz bana kırk katır verin de ben sılama gideyim demiş. Kırk katır vermişler. Kırk katırın kuyruğunu birbirine bağlamışlar. Kadını da ona bağlamışlar. O da böylece çekmiş cezasını. Gökten üç elma düşmüş. Birisi siz sevgili çocukların başına. Birisi yediden yetmişe bu masalları dillendirenlerin başına. Birisi de sevgi dolu insanlığın başına. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.